Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm diyelim. Videomuza başlayalım.
Emre
Şimdi hani şuraya yeni sebzeler ektiler.
Bunları sıkılsa olmaz.
Onlara can suyu veriyorlar.
Aynı domates şeyi onlar da. Emre.
Hey!
Hadi gidelim.
Gidelim teyze, alan böyle.
Hadi teyze çekin gel. Hadi aslanım.
Unutma Emre.
Biber mi ektiniz bir daha tekrar?
Biber.
Biber, jelibon.
Domates köküydü.
Tamam.
Jelibon biberi değil mi abla?
Şey biber kök.
Jelibon biber mi?
Hı.
Hı. Jelibon mu, jalapeno mu?
Jelibon, jelibon.
Hı.
Jelibon da.
Can suyu veriyor.
Aynen, can suyu veriyor annem.
Ha, bir biber. Tavlandı mı? Çap. Çapalancı bunlar da çapalandı.
Şöyle de.
Ben çapalayayım onlar varınca.
Ben tavrı vallahi ben dedim çalmadık be. Hı. Hadi Emre gidelim.
Bir daha.
Hadi oğlum teyzenin gidelim.
Hadi Mayda. Ben tepkiye bakalım.
Hı hı.
Aşağıda gelecek miydi bugün?
Geldi. Geldi.
Tamam. O su motor hala arabanın içinde mi?
İçinde.
Onu indirsin oğlum, ağır çok güzel.
İndiririz ya.
Pompa koyacağım.
Pompa koyacağım hem arabaya.
Ne pompası? Ha şey mi?
Ha.
Oradan pompayı koyup geleceğiniz arabaya.
Tekrar ilaç atacağız. Patates mi atacağız biz bir daha?
Evet, patates at.
Evet, patates atacağız.
Hı. Kurtulmamış mı böceden?
Önce tabi bazı yerlerde var.
O zaman işe yaramıyor ilaç ya.
Yaramam mı? Yarıyor da bazı sen tam değdirmem şöyle.
Yo, çok güzel sıktım aslında.
Eniştem, eniştem attı.
Neyse bakalım. Hadi biz eşyaları alıp gelelim.
Bazı yerlere değmez.
Abla lahanaları.
Tamam. Vallahi bitiyor bu. Bitiyor bu basra ilacı. Bitiyor yani, azıcık şey kaldı. Şimdi biberlere de basra ilacı atıyoruz. Bu basra ilacı böcek ilacı değil mi?
Bunu koyuyorum var.
Evet, doğrudur.
Sen bir kere sonra şuraya mı? Koyu koyan bari.
Hani bu pırasaları da atıyorum ha. Arada onlar da gidiyor. Semizotlarına da attım.
Olsun iki üç gün geçtim kullanacağım.
Ben de can suyu götüreyim.
Aa, tükendi mi?
Can suyu.
Yeni dikilen biberlerimiz için can suyu götürüyor Müzeyyen Hanım.
Tükendi bu. Diğer ilacı hazırlayacağız, hazırlayacağız şimdi.
O zaman ilaç hazırlama işlerini başlıyoruz.
Aha.
Buyurun Emre Bey, sizi önden alalım.
Peki.
Osman Bey, sizi şöyle alalım. Osman Bey geliyor. İlaç uzmanımız. O tarafta karpuz, karpuzların otlarını yoruyor. Şimdi karpuzları çekim yapalım. Karpuzlar şu anda büyümek üzere. Şu anda kollarını atmaya başladılar. Yani birkaç güne çiçeklerini açarlar.
Açan öyle çiçek görüyor
Doğru ilacı getirmiş. Doğru ilacı getirmiş. Beş çay kaşığı. Çayda bir var mı?
Yok yok.
Yok mu?
Yok. Ee, ne yazıyor?
Neyse bakalım Osman Bey.
Ah, bu şey değil mi?
Bu böcek ilacı neymiş?
Bir bitki
İnsektisit.
çocuklara zehirlidir. Şey, orada yazar bak.
Ters çevirin işte.
Orada yazıyor. Orada yazıyordur.
Mehmet'den çıkarma onu.
Orada.
Bak patates, pamuk, domates, domates, antep fıstık, kiraz, karpuz, elma, patlıcan, biber, hıyar, kornişon, tütün, nar ve şeftali atılıyormuş.
Hı. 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 Bundan atacak değil mi?
Evet.
Bu şey. Patates.
Suyu buradan mı doldurayım ya?
He. Yani olacak bak. Hı, geçti.
Ha senin ceketin geldi.
Hani geçen kattığımız ilaç bu gibi geliyor.
E?
Geçen kattığımız ilaç bu gibi mi geliyor?
Bu derlem geçen gün.
Örümcek ilacıymış ama bu.
Bu
Fasulye atılan değil mi?
orada yazıyordu bak şimdi.
Mormite. Evet. Bakalım. Bu elma, domates, biber ve hıyar atılıyor işte sadece.
He.
Hı.
Bu da değil o zaman.
Patates değil değil mi burada?
Patates bu işte. Şu bir önceki.
Öyle mi? Hı.
O patates.
Tamam.
Bunu aslında yedi günde bir atacağım. Şu attığım var ya patates olan.
Hı.
Hı.
Şuradan şöyle hareket ettirebiliriz.
İlaç uzmanı şu an ilaçları inceliyor. Doğru ilacı bulmak için birazcık uğraştı ama.
Bunu atak değil mi? Hı.
Ucunu ben taş sıkıştırdım.
Şu anda elektrikli tulumbamızla tekrardan ilaç ayarlayacağız.
Ya.
Kaç?
Nasıl?
Ucu düştü.
Nasıl?
Peki, geç prenses.
Hop.
Nereye gidiyorsun prenses?
Evet arkadaşlar.
Yesinler. Bu otlar topladık. Vallahi güzel yer.
Efendim top.
Şey ya, yumuşacık ha. Yumuşacık güzel oldu.
Yalnız olunca bizim bulla yemiyor.
Hmm.
Kahırından zavallım. Kahır et. Anam bizi mi çekip atsın müziği hamiye.
Evet. Kameraman ben oldum bugün.
İyi bakalım.
Ne ettiler? Hazırladılar mı şey?
İlacı mı?
Ha.
Ağzına baktılar mı?
Diyeceğim ben açık getireceğim annem ben. Bana doktor bol bol su iç dedi ama.
Bu da bizim ceviz ağacımız maşallah deyin arkadaşlar.
İşe
Dolma edeyim ben. Kırmızı biber aldıydım yarım kilo.
Şeyler de var, yapraklar da var.
İyi, o zaman hazırlayanmayı da
Su içmek iste.
içer.
Yarın bak sabahla.
Anne.
İşe katalım da
Karpuz.
Sen bırak enişte, bırak.
iyi bağlayalım.
Su içmek isteyen var mı?
İçer.
Ben içmeyeceğim.
Efendim anne.
Sen bırak. Yok.
Biliyorum, kısa kısa çekiyorum.
Birer dakika olsun, ikişer dakika olsun. Emre ne diyor?
Evet.
Gerisini elleme paşam.
Emre ne yapıyorsun şimdi?
Ha?
Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi bak gel buraya gelebilir miyim? Bu patatesi bir sürü ilaç şey böcek sarmış.
Çamur ki ama.
Onlara şey atıyoruz ilaç. Bu patatesi yiyorlar. Ondan sonra patates çıkmıyor.
Eymen biraz geriden git, git teyzeciğim.
Annem açık açık öyle solundan git.
Arkadan git.
İlaç bak geri geri geliyor.
Çok geriden gel, tamam mı?
Şimdi böyle gördüğünüz gibi bunları böyle patates ilacı atıyor. Geçen sefer attıydım. Ona pek işe yaramamış. Şimdi tekrar bir daha atıyoruz. İkinciyi atıyoruz şu an. İki hafta falan geçti atalı.
Eymen, el sallar mısın teyzeciğim? <laughs> Fıstığım benim.
Kuru fasulye içi kattı. Kuru fasulye.
Ha,
Kuru fasulye içi. He.
Oluyor, geçti. Sulamayız diyor.
Hayır orada sulamıyor.
Öyle öyle.
Evet, burada ceviz ayıklandı.
Orada yağmur çekecek oluyor canım.
Orada hiç yağsız kalmıyor ki.
Mehmet.
Tamam.
Neredesin Mehmet?
Oraya yağsız kalmıyor.
Hani hani?
Almıyor, almıyor.
Yanıma gel gel.
Orada iki kere yine
Haydi iyileşiyor. Araya kadar.
Teli gene açık bırakmışlar.
Eymen şu kovayı
Ben de babam diyeyim, babam diyeyim.
Eymen o kovayı ver annem.
Kapatalım.
Şey yanına öyle.
Şimdi çay içeceğiz. Akşam çayı.
Kenarıya kadar geldi. Bu yanda olmadı.
Yaylaya güzel oldu diyor.
Bak yayladan Kenarıya öyle davura kadar geldi. Bura geçmedi yine. Kenarda.
Islak kava dedi ya.
İki kere hem. İki kere ben görüp çocuk kapıdan baktım. İki sefer orada Soğana
Şey,
O fi, fi ne olacak?
Biz yarın sabah.
Ayrı
Şimdi çay molası.
Kocadık kocadık bakın.
E ya iş ettik ama ya sabahla.
Ulan, ulan iki dakikalık iş. Hepiniz öyle bir çevirseniz var ya. Birer tutamla.
Çocuk evde kaldı.
Çocuk uyudu kaldı evde.
Sabah erken geldi.
Ne çocuğu?
Sudan aldı.
Ben nerede?
İçeride.
Kırmış,
Uyudu kaldı. Ondan dedik.
Çay kime?
Hiç kumamış lan.
Ulan bu kadar insan dedim eğer bir ufiyi bitirmeden insan giden bunu acil.
Evet arkadaşlar. Bu soğanımızın olduğu tarlaya nohut ekmiştik hatırlarsanız. Nohutumuz bayağı büyümüş. Gördüğünüz gibi. Hani tekrardan bayağı olmuştur herhalde. Bir, bir aya yaklaşmıştır. Soğanın otunu yolmuştuk. Şimdi tekrardan bakmaya geldik işte. Böyle gördüğünüz gibi. Bu buğday mıydı? Arpa mıydı? Valla unuttum şimdi ismini. Bayağı ermiş. Şöyle başaklarını göstereyim. Rüzgar sesi varsa kusura bakmayın. Hava biraz esiyor bugün. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Soğanın ikinci çapası da bitti. Böyle. Gene burası çabuk bitti. Geçen daha uzun sürmüştü. Şimdi annem de şu kenardaki otları biçiyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu arpa mıydı, buğday mıydı? Arpaydı değil mi o? Arpa da bayağı ermiş. Böyle gördüğünüz gibi akşam olmak üzere. Bunlar hayvanlara yemek.
Hayvanlara ot.
Hmm.
Cümbür cemaat toplandık, baraja gidiyoruz. Evet arkadaşlar, baraja geldik. İmamlar Göleti'ne. Şimdi oltalar attık. Bakalım şansımız varsa yakalarız. Or- Orada bir tane var. Bir tane oraya attık. Bir tane de şuradaki var. Şu sarı şey. Bir de şurada ileride var. Dört tane attık bakalım. Sular bayağı çekilmiş aşağıya. Önce de şuraya tepeye kadar geliyordu. Hemen tuttu herhalde. Tuttuk mu diyor bir şeyler diye. Hani bakalım getir. Aferin lan. Neyle tuttunuz? Neyle? Yaklaşsana. Bakalım getir getir.
Oltayla bildin.
Oltayla mı yakaladınız makarayla mı?
Oltayla.
Ha, daha küçük ama. Ha bak. Hani bir elinle bırak bakayım. Ha, şöyle düz. Allah kaçırma. Ha, tipe bak.
Balığa katalım.
Salam bari bunu ya. Yemeyeceksen yeme salacağım.
Yok.
Yemeyeceksen salacağım balığı.
Ha, baraj kenarında piknik yapıyoruz.
Ben balığı göstereyim. Balığı tut.
Oğlum nereye pişirirsin?
Göster onu.
Balığı yiyeceğiz.
Hemen çekelim.
Şöyle koy. Koy kenara ortaya.
Nenem burada.
Valla balık o.
Hayır, İsrail değil o. Normal şey, bu İsrail yok.
Sazan sazan bu sazan.
Burada İsrail yok babacığım. Yok.
Şey.
Evet arkadaşlar. Bizimkiler karşıda. Ben buraya geldim. Vallahi balıklar atlayıp duruyor, koca koca balıklar ama oltaya hiç tutulduğu yok. Bakalım tutarsak belki çekerim. Zaten çekmezsek tutamamışımdır. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden herkese çok teşekkürler.